Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mescidler dolu olacak ama içinde hakiki bir tane mümin olmayacak sözü çok dehşet veriyor. Evet, vermesi lazım. Buradaki mescitte kast sadece ibadet yapılan yer mi, tüm yaşantımız mı, açıklayabilir misiniz? Estağfurullah. Şimdi mescitler zaten nedir? Toplumun aynalarıdır yani ibadethaneler. Fakat alimler şöyle tevil etmiş, ben bilemem. Yani açıp internette de bakabilirsiniz. Yani mescidler dolu olacak, içinde hakiki bir tane mümin olmayacak kelamına şöyle tevil etmişler. Ben onların tevillerini söyleyeceğim. Benim kanaatim mühim değil. Diyorlar ki diğerleri imansız değil. Fakat iman kalplerine inmemiş, Allah deyince burnunun kemiği sızlamayan insanlar olacak orada. Hakiki müminler olmayacak. Çok dehşetli. Evet, çok dehşetli. Bu devir mi, daha ilerideki devir mi onu ben de bilemem. Fakat burada tabii mescitten kasıt yani toplum hayatı. Toplumun içinde. Toplumun içinde belki Allah deyince kalbi titremeyen veya titreyen çok az insan olacak. Burnunun kemiği sızlayan. Diğerleri imansız demek değil. Fakat onlar kutup gibi, noktayı merkeziye gibi veya bir santral gibi diyor üstad. Hatta böyle bir ifadesi var ya, yani yerinden bulursunuz inşallah. Benim diyor bir talebem, yani Kur'an talebesi bir köye, bir kasabaya gittiği zaman diyor orayı kurtulmuş sayarım diyor. Çünkü diyor, o diyor nefsine Kur'an derslerini okudukça oradaki diyor ehli iman onu tanımasa da, bilmese de, görmese de Allah'ın rahmetine vesile olduğu için celbine onların imanın artmasına diyor vesile olur. Küfrün de zulümatının diyor gitmesine diyor sebep olur diyor. Çünkü burada kudret Allah'a ait. Nazarsa ihlas. Öyle müminlerse çok kıymetli. Allah bize öyle olmayı nasip etsin inşallah.